Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. Saat on dokuz otuz üçte kamu aydınlatma platformuna bildirilen bir haber var karşınızda. Bunu belirtmeden önce borsanın günü pozitif tamamladığını belirtelim. yüzde iki nokta elli yedi yukarıda bayram sonrası açılış oldukça iyi oldu. Ve iki yüz altmış sekiz puanlık bir artış var on bin yedi yüz otuz dokuz puanda. İşlem hacmi doksan iki milyarın biraz üzerinde sevgili arkadaşlar. Evet, İmaş Makine Sanayi Anonim Şirketi sermaye arttırım işlemine ilişkin bir bildirimde bulundu bizlere. Evet, gördüğünüz gibi güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil bu. Ee, bedel sermaye arttırımı hakkında şirket iki yüz otuz bir milyon iki yüz elli binlik sermayesini dokuz yüz yirmi beş milyara çıkarmak istiyor. yüzde üç yüz oranında arkadaşlar bedelsiz sermaye arttırımına gidecek iç kaynaklardan. Evet, yüzde üç yüz oranında İmaş bedelsiz sermaye arttırımına gitmek için yönetim kurulu tarafından karar alınmış durumda. Bu henüz bir karar, biliyorsunuz S P K'nın önünde birçok bedelsiz bekliyor arkadaşlar onaylanması için. Evet, İmaş Makine bugün yüzde iki nokta kırk iki pozitif tamamladı. E, endekse göre paralel kapattı diyebiliriz. Endeksle aynı neredeyse. Son beş günde ise yüzde sekize yakın bir kazanç var şirkette. Son bir ayda yüzde sekizlik kayıp var. Son bir yılda ise yüzde ikiye yakın bir nokta doksan sekizlik kazanç var. Yani son bir yılına baktığınızda oldukça kötü bir performans göstermiş diyebiliriz. Pozitif de olsa da arkadaşlar. Bu enflasyonist ortamda yatırımcılara bir şey kazandırmamış gözüküyor. Evet, şimdi şirket yüzde üç yüz oranında bedelsiz kararı aldı ve bunu yönetim kurulu kararı bu. Henüz daha S P K'ya başvuru ya da onay süreci yaşanmadı. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için de yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmeyiniz. Selamlar, saygılar.